Iğdır'da 3 lisenin bulunduğu Söğütlü Mahallesi çevre yoluna 15 yıl önce yapılan üst geçit yolumuzu uzatıyor denilerek yıllardır kullanılmadı. Öğrenciler ve vatandaşlar araç trafiğinin yoğun olduğu yolda karşıdan karşıya geçerek tehlikeyi göze aldı.
Arkamızda gördüğünüz gibi Güzel Sanatlar Lisesi, Sosyal Bilimler Lisesi ve Iğdır Anadolu Lisesi'nin önünde bulunan üst geçidin sadece bir aksesuar olarak konulmasından dolayı öğrencilerin de hiçbir şekilde üst geçidi kullanmamasından dolayı oluşabilecek kaza riskini için buradayız. Birçok kaza olmuştur. Öğrencilerimiz hayatını kaybetmiştir. Buraya kesinlikle üst geçide öğrencilerin yönlendirilerek geçişi sağlanmalıdır. Bunun için de ya bir tel örgüyle 200 metre o tarafa, 200 metre de bu tarafa, öğrenciler tel örgü olduğu zaman o tarafa gitmeyeceklerinden dolayı üst geçidi kullanmak zorunda kalacaklar. Ya bir kırmızı ışıkla ya bir yaya geçidiyle.
Siz neden üst geçidi kullanmadınız?
Çünkü üst geçit yolumuzu uzatıyor. Buradan daha kısa gidip geliyoruz. Bunu önlenmesi için de tel örgü çekilebilmeli, kırmızı ışık yapılabilmeli ya da burada bir tane yaya geçidi yapılması çok iyi olur bizim için.